Uzun zamanlar önce biri oğlan, öteki kız, iki küçük çocuğuyla mutlu bir yaşam sürmekte olan zengin bir tüccar varmış. Çocuklar daha henüz küçücükken babaları bir ticaret işi için bütün hazinelerini iki gemisine yüklemiş ve gemileri de açık denizlere salmış. Eğer bu iki gemi denizleri sağ salim aşabilirlerse, tüccar da o zaman büyük bir servet elde edecekmiş. Ama ne yazık ki gemiler açık denizlere vardıkları zaman bir kasırga çıkmış ve gemilerin her ikisini de batırmış. Bu kayıptan sonra tüccar yoksul bir adam olmuş. Tüccar bu korkunç haberi duyunca evini bırakmış ve uzun bir yürüyüşe çıkmış. Adımları onu boş bir çayırlığa götürmüş. Adamcağız orada yüzü üzüntülü ve başı da eğik bir durumda bir aşağı bir yukarı doğru yürümekteymiş. Zavallı tüccar böyle acılı düşünceler içindeyken yanı başında duran kapkara giysiler içindeki küçücük bir cüceyi o konuşuncaya değin fark edememiş. Küçük adam tüccara, "Sıkıldığın şey nedir?" diye sormuş. Tüccar da, "Eğer bir çare bulabileceğini sanmış olsaydım anlatırdım sana da," diye karşılık verince cüce, "Eh, kim bilir, belki de bir şeyler yapabilirim," demiş. Tüccar bunun üzerine acıklı hikayesini anlatmış. Hikaye sona erince cüce, "Şurası açıkça anlaşılıyor ki sen zengin bir insan olmayı aklına koymuşsun," demiş. "Eve döndüğünde seni selamlamak üzere karşına ilk çıkacak olan kişiyi bana vereceğine söz verirsen, öncekinin iki katı daha zengin olacaksın." Tüccar bu sözler üzerine biraz duraksayınca cüce eklemiş. 12 yıl sonra bu iş için yeniden geleceğim. Tüccar düşünceye dalarak şöyle demiş kendi kendine. "Beni karşılamaya ilk gelecek olan büyük olasılıkla köpeğim olacaktır. Üstelik de 12 yıl bayağı uzun bir zamandır." Küçük adam, "Hadi bakalım, ne söyleyeceksen söyle artık," diye sıkıştırınca tüccar, "Peki, kabul ediyorum," demiş. Cüce de o zaman tüccarın verdiği sözü bir kağıt parçası üzerine yazdırtmış ve altına da imza attırtmış. Ama tüccar evine vardığı zaman kendisini ilk karşılayan kişi köpeği değil de kimseye gözükmeksizin sürüne sürüne kapıya kadar gelen küçük oğlu olmuş. Büyük bir düş kırıklığıyla sarsılan tüccar, cüceye vermiş bulunduğu sözü hatırlayarak, "Bu bir şaka olmasın sakın," Diye kendi kendine sormuş. Bunu şaka olmasını çok istiyormuş. Birkaç dakika sonra aklına tavan arasına çıkıp orada biraz eski kağıt aramak geldiği zaman döşemenin üzerinde büyük bir para yığını bulmuş. Tüccar o zaman cücenin sözünü yerine getirdiğini anlamış ve bu da onu dehşete düşürmüş. Aradan yıllar geçip de oğlu 12 yaşına varınca tüccar da gitgide daha kederli olmuş. Oğlu bu üzüntüsünün nedenini sorunca o da oğluna kara cüceden söz etmiş ve vermiş olduğu sözden dönemeyeceğini bildirmiş. Çocuk o zaman, "Sen hiç üzülme babacığım," demiş soğukkanlılıkla. "Şimdi o çayırlığa birlikte gidelim ama önce rahipten bana dua etmesini isteyeceğim." Bu iş yerine getirildikten sonra baba oğul birlikte tarlaya doğru yola çıkmışlar. Ve oğlan hem kendisinin hem de babasının çevresine bir daire çizmiş. Bu yapıldıktan kısa bir süre sonra cüce yanı başlarında belirmiş, ne var ki daireden içeri giremiyormuş. Çocuk yüksek ve duru bir sesle cüceye, "Babamı yerine hiçbir zaman getirmemesi gereken bir sözle bağlayarak aldattın," demiş. Kara cüce, "Hiç de öyle değil," diyerek karşılık vermiş. "Sen artık bana aitsin. Benim soyum bütün insanlığın düşmanıdır ve sen de bizlerden birisin." Ama cüce, çocuğu kendisiyle birlikte gelmesi için zorlayabilecek kadar güçlü değilmiş. Şöyle demiş o zaman: "Sen babana ait değilsin. İşin bu yanı kuşku götürmez. Nehirde duran şu kayığa girip otur. O da seni istediği yere alıp götürsün." Babasının üzgün bakışları altında çocuk, tarlanın ucundaki nehre doğru yürümüş ve bir kazığa bağlı duran küçük kayığın içine girip oturmuş. Cüce çocuğun babasına, "Şimdi sen de kayığı it," diye buyurmuş. Tüccar da onun dediğini yerine getirmiş. Kayığın suda döne döne gittiğini görerek dehşet içinde kalan tüccar, oğlunun mutlaka boğulacağına inanmış olarak evine dönmüş ve oğlu için yas tutmuş. Ama çocuk boğulmamış, tersine sandalın içinde akıntıyla sürüklenip gitmiş. En sonunda da kendisini tuhaf bir kıyıda bulmuş. Kayıktan çıkarak orayı tanımak üzere bir gezintiye koyulmuş.
Kısa bir süre sonra büyük bir şatoya gelmiş. Orada dinlenebileceğini ve geceyi geçirebileceğini düşünerek içeri girmiş. Oğlanın gerçi haberi yokmuş ama bu şato büyülüymüş. Oğlan boş odaların birinden ötekine geçe geçe sonunda halka biçiminde çöreklenmiş duran bir yılanın bulunduğu bir odaya gelmiş. Oğlan şaşkın şaşkın bakarken yılan dile gelerek şöyle söylemiş oğlana. "Benden kaçma. Bu şato ve bütün krallık kara cücelerin egemenlikleri altında bulunuyor. Babamın krallığını yalnızca sen kurtarabilir ve beni de gerçek halime döndürebilirsin." Oğlan, "Peki ne yapmam gerekiyor?" diye sormuş. Aslında bir prensesten başka bir şey olmayan yılan oğlana şöyle demiş. "Bu gece ve ondan sonraki iki gece 12 cüce beni ziyarete gelecekler. Onlar seni gördükleri zaman kim olduğunu soracaklardır. Ama sen onlara karşılık vermemelisin. Ağzından tek bir söz bile çıkmamalı. Seni dövecekler, işkence edecekler, dahası son gecede kafanı kesecekler. Ama tek bir inilti bile çıkmasın senden. Eğer sana bütün bu yapacaklarına dayanabilirsen, büyü bozulacaktır ve ben de seni yeniden yaşama döndürürüm." Oğlan, "Peki, kabul ediyorum. Çünkü ben de bu kötü yürekli cücelerin haklarından gelmek istiyorum," demiş. Her şey gerçekten de prensesin bildirmiş olduğu gibi geçmiş ve üçüncü gecede kara cüceler çocuğun kafasını kesmişler. Ne var ki işte o gece yılan güzel bir prensese dönüşmüş ve çocuğu yeniden yaşama döndürmüş. O zaman gerçekten bütün şatoda birden canlanıvermiş. Kapılar açılıp kapanıyor, uşaklar uzun koridorlarda aşağı yukarı koşuşup duruyorlarmış. Köpekler havlamaya başlamışlar. Atlar da avluda tepişip kişniyorlarmış. Genç güzel prenses kollarını çocuğun boynuna dolamış. O prensesin gözünde artık bir çocuk değil de korkusuz bir yiğitmiş. Kız çocuğa hemen evlenmelerini önermiş. "Burası Altın Dağ ülkesidir ve sen de buranın kralı olacaksın," demiş. İki genç böylece büyük bir sevinç içinde evlenmişler ve birlikte mutlu bir yaşam sürmeye başlamışlar. Aradan yıllar geçmiş ve kraliçe güzel bir çocuk dünyaya getirmiş. Şimdi artık kendisi de bir baba olan kral, kendi öz babasını düşünmekte ve onu görmeyi çok istemekteymiş.
Kral karısına babasının ülkesine doğru bir yolculuk yapmayı düşündüğünü söyleyince, kraliçe ağlayarak ona gitmemesi için yalvarmış. Ne var ki Altın Dağ'ın kralı gitmeyi aklına koymuş bir kez ve hiçbir şey de onu bu kararından döndüremezmiş. Kraliçe o zaman kocasına, "Şu yüzüğü al öyleyse," demiş. "Bu bir dilek yüzüğüdür. Bu yüzüğü parmağına taktığın zaman dilediğin yerine gelecektir. Ama yine de söz ver bana. Benim bu saraydan ayrılmamı ve senin yanında olmamı hiçbir zaman istemeyeceksin." Kral, "Söz veriyorum," diyerek yüzüğü parmağına geçirmiş ve babasının yaşadığı şehrin dış tarafında olmayı dilemiş. Altın Dağ'ın kralı aslında kendi öz yurdundan o kadar uzun süredir uzak kalmış ki halkın görünüşünü ve nasıl giyindiklerini unutmuş. Şehrin kapısındaki nöbetçilerin yolunu kesmelerine kadar kendi görünüşünün de ne kadar tuhaf olduğu aklına hiç gelmemiş. Nöbetçiler, "Kimsin sen ve hangi ülkeden geliyorsun?" diye sormuşlar. "Öylesine tuhaf bir kılığın var ki şehrimize girmene izin verebilmemiz için hangi işle uğraştığını öğrenmek zorundayız." Kral da onlara, "Ben Altın Dağ'ın kralıyım," demiş. Ama bu yanıt üzerine nöbetçiler alaylı alaylı gülmeye başlamışlar ve böyle bir yeri hiç duymadıklarını söyleyerek kralı geri çevirmişler. Kral bunun üzerine bir tepeye doğru gitmiş ve orada bir çobana rastlamış. Çoban, kralın onun zengin ve rengarenk işlemeli giysilerini kendi üzerindeki eski püskülerle değiştirme önerisini sevinçle kabul etmiş. Kral şehrin kapısına ikinci kez gelince nöbetçiler bu sefer onu bir çoban sanmışlar ve geçmesine izin vermişler. Kral babasının evine giden yolu tutmuş. Babasının kendisini hemen tanıyacağından kuşkusu yokmuş. Ama hiç de öyle olmamış. Tüccar çok uzun yıllar önce oğlunu ölüme terk etmiş çünkü. "Evet doğru," demiş tüccar. "Benim vaktiyle bir oğlum vardı ama ne yazık ki boğuldu. Eğer bu senin yaptığın yiyecek bir şeyler elde etmek ve bir dam altı bulmak için hazırlanmış bir düzense, hoş geldin. Buyur, gir içeri ve karnını doyur. Gerçekten de yoksul bir çoban gibi eski püskü giysiler içindeyim," diye genç adam karşılık vermiş. "Ama inanın bana, ben buraya Altın Dağ adıyla bilinen bir ülkenin kralı olarak gelmiş bulunuyorum.
Size yemin ederim ki ben sizin oğlunuzum. Doğduğumdan beri sahip bulunduğum ve de bunu kanıtlayacak bir işaretim de var üstelik. Kral sonra da giysisini sıyırmış ve babasına sağ kolunun üzerindeki işareti göstermiş. Babası da işareti tanımış. "Sen gerçekten de benim oğlummuşsun," diye sevinçle bağırmış. "Ama bir kral olduğun yalanıyla sevincimi sakın gölgeleme." Yanıt hemen gelivermiş. "Ben yalnızca bir kral değilim. Hem bir koca ve hem de bir babayım üstelik. Karım ve oğlum dünyanın öte yanındaki olağanüstü bir sarayda benimle birlikte yaşıyorlar." Babası bu sözler üzerine gülmeye başlamış. Buna birden öfkelenen Altın Dağ'ın kralı parmağındaki dilek yüzüğünü döndürmüş ve "Kraliçe eşimle oğlumun yanımda olmalarını diliyorum" diye mırıldanmış. O anda her ikisi de orada belirivermişler. Tüccar oğlunun sözlerine inanmış en sonunda. Ama kraliçe ağlıyormuş. Kocasına onun vermiş bulunduğu sözden döndüğünü, bunun ise yalnızca kötü sonuçlar doğuracağını söylemiş. Kral onun dediklerine hiç kulak asmıyormuş. Karısını ve oğlunu alıp kara cücenin kendisini kayığa bindirmiş olduğu dereye götürmüş ve orada kıyıya oturmuşlar. Kral o sırada birden derin bir uykuya dalmış. Bunu gören kraliçenin gözlerinde bir ışık parıldamış ve dilek yüzüğünü kocasının parmağından çıkartarak kendisinin ve oğlunun kendi ülkelerine dönmeleri dileğinde bulunmuş. Kral uyandığı zaman kendisini yapayalnız bulmuş. Parmağındaki yüzük de yokmuş. Artık babamın evine de gidemem diye düşünmüş. Çünkü eğer bunu yapacak olursam o da beni bir sihirbaz yerine koyar ve bir daha da hiçbir iş yapmak istemez benimle. Bu şekilde ülkeme geri dönmenin bir yolunu bulmalıyım. Bir süre ülkeyi gezip dolaştıktan sonra 3 deve rastlamış. Bunlar olağanüstü irilikte insanlarmış ve birbirleriyle neredeyse kapışacaklar gibi görünüyorlarmış. Kral, "Derdiniz nedir?" diye sormuş. Devlerden biri, "Babamız ülkenin en fazla güce sahip olan deviydi," diye anlatmış. "Ölünce de mirası bize kaldı." Devlerden bir başkası söze karışarak, "Ama biz bunları nasıl paylaşacağımızı bilemiyoruz ki," demiş. "Derler ki küçük adamların akılları büyük olur. Belki sen bize yardım edersin. Size kalan miras neymiş bakalım?" diye sormuş kral.
Hele bir anlatın ki ben de sizin için bir karara varabileyim. Devlerin en küçüğü, buyurulduğu zaman herhangi bir kimsenin başını kesecek olan bir kılıç, üzerine giyen kişiyi görünmez yapan bir manto ve bir de bacaklarını geçireni nereye arzu ederse götüren bir çift çizme diye karşılık vermiş kral. Bir karara varmadan önce bu eşyaların değerlerini kendim bir denemeliyim demiş. Mantoyu alıp üzerine giymiş ve hemen gözden yok oluvermiş. Yeniden görünür hale gelince kılıcı istemiş. Devlerin en kısa boylu olanı, kılıcı yalnızca tutman ve bütün başlar yuvarlansın demen yeterlidir. Bütün yapacağın iş bu, demiş. Peki, verin kılıcı bana. Onu şuradaki ağacın üzerinde bir deneyeyim de size kararımı öyle bildireyim. Devler krala sihirli kılıçlarını verince o da ağacın geniş gövdesini sanki tereyağını kesermişçesine kolayca ikiye ayırıvermiş. Kuşku yok ki kral sözünün eri bir insanmış. Devler de ona seve seve çizmeleri uzatmışlar. Genç adam şakayla, "Onların boylarını bir deneyeyim hele," demiş. Olur ya bana çok büyük gelirler belki. Ortanca dev krala daha yakından bakmak için eğilerek, "Çizmeler sana tamı tamına uyacaktır," demiş. Onlar sihirli çizmeler oldukları için boyları küçülür. Koluna görünmez kılan mantoyu, eline de kılıcı alan kral, sihirli çizmeleri de ayaklarına geçirmiş. Bir an için duraksamış kral. Devleri kandırarak onların miraslarını ellerinden almak istemiyormuş. Çünkü kendisine hiçbir zararları dokunmamış onların. Öte yandan çizmeler onu kendi krallığına götüreceklermiş. Sevgili karısı ve küçücük oğlu öylesine gözünde tütmekteymiş ki onlarla birlikte olmayı dilemiş. Göz açıp kapayıncaya değin krallığında bulmuş kendisini. Sarayına doğru yaklaşırken sevinç dolu müzik ve şarkıların yükseldiğini duyarak şaşırmış. Askerler ve uşaklar sanki bir şenliğe katılıyorlarmış gibi yüzlerinde bir gülümsemeyle oraya buraya koşup duruyorlarmış. Kral ciddi bir tavır takınarak hizmetçilerden birine sormuş. Neler oluyor? Bütün bu telaş ve bu müzik nedir böyle? Kralın üzerinde hala o eski püskü çoban giysileri bulunduğu için adam eski kralı ve efendisini tanımamış. Saygısız bir tavırla, "Bunun seni hiç ilgilendirmediğine eminim," demiş. "Ama ille de öğrenmeliyim diyorsan, kraliçemiz bugün yeniden evleniyor ve törene bizi de çağırmış bulunuyor."
Bunu duyan kralın kaşları öfkeyle çatılmış ve gözleri kararmış. Onu tek başına bırakarak düğüne koşan hizmetçinin yanından ayrılmış. Az sonra üzerine sihirli mantosunu geçirerek görünmez olmuş. Kimselere fark ettirmeksizin saraya girmiş. Büyük şölen salonuna doğru yürümüş. Sevgili kraliçesi orada nefis yiyeceklerle donatılmış bir masanın baş tarafında oturmaktaymış. Görünmez olduğunu bilen kral, karısının sandalyesinin arkasında bir yer tutmuş kendisine. Kraliçe gülerek yanındaki bir adamla konuşurken hizmetçiler de onu kollamaktaymışlar. Ama az sonra bir kupayı dudaklarına götürmek üzere kaldırdığı sırada görünmez kral onu kraliçenin elinden çekip alıvermiş. Kraliçenin tabağı da ağzından içeri daha tek bir yiyecek kırıntısı bile geçmeden çabucak boşalıvermiş. Korkuya kapılan ve kendisini suçlu hisseden kraliçe, çareyi sonunda masadan kalkıp gitmekte bulmuş. Kral onu odasına kadar izlemiş ve yalnız kaldıkları zaman üzerinden kendisini görünmez kılan mantoyu çıkartarak "Aşağılık kadın!" diye öfkeyle bağırmış. "Benim yerime bir başkasını bulmak için bakıyorum hiç vakit kaybetmemişsin." Kraliçe ağlayarak krala kendisini bağışlaması için yalvarmış. Ama o korkunç bir öfkeyle kraliçeyi sert bir şekilde itip yere sermiş. Sonra da onu orada bırakarak şölen salonuna geri dönmüş. "Şölen sona ermiştir" diye gök gürültüsünü andıran bir sesle bağırmış. "Evlerinize dönün. Sizin gerçek kralınız benim ve ben yaşadığım sürece de bir başkası kral olmayacaktır." Bu adam deli midir nedir diye konuklar birbirlerine sormaya başlamışlar. Şu yabani görünümlü çoban bir de kılıç taşıyor elinde. Sonra da gülüşmeye ve bu ince uzun görüntüyle alay etmeye başlamışlar. Kral bir kez daha gürlemiş o zaman. "Size gerçek kralınız benim diyorum. Eğer beni kabul etmezseniz dileyin de tanrılar sizin gözlerinizi açsın." Biraz daha beklemiş ama hiç kimseden de kendisinin kral olduğunu onaylayan tek bir söz duyulmamış. "Ya, demek öyle," demiş kral. "Benimki dışında bütün başlar yuvarlansın öyleyse." Ve bütün başlar yuvarlanmış. Bu duyulmamış biçimde düşmanlarının hakkından gelen genç adam yeniden Altın Dağ'ın kralı olmuş. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.